Onlar şöhreti ailede tadarak bayrağı devralan ünlü isimler. Magazin Burada birçoğunu ilk kez duyacağınız ünlü baba ve annelerin ünlü çocuklarını sizler için derledi. İyi seyirler. Şahin Mengü, Nevşin Mengü, Atilla İlhan, Çolpan İlhan, Ahmet Uğurlu, Mustafa Uğurlu, Ekrem Dümer, Yalçın Dümer, Cüneyt Arkın, Murat Arkın, Kemal Sunal, Ali Sunal, Saadettin Erbil, Mehmet Ali Erbil, Cengiz Kurtoğlu, Aydın Kurtoğlu, Selçuk Ural, Hakan Ural, Tarık Akan, Barış Zeki Üregül, Ali Şen, Şener Şen, Sadri Alışık, Kerem Alışık, Rasim Öztekin, Pelin Öztekin, Muharrem Gürses, Atilla Ercan, Aydın Boysan, Haldun Boysan, Hülya Koçyiğit, Gülşah Alkoçlar, Rutkay Aziz, Doğa Rutkay, Hülya Dorcan, Bergüzar Koray, Kenan Erçetingöz, Burcu Kıratlı, Bilal İnci, Elif İnci, Barış Manço, Doğukan Manço, Sıtkı Akçatepe, Halit Akçatepe, İzzet Altınmeşe, Fırat Altınmeşe, Hülya Gülşen, Çağla Irmak, İsmail Düvenci, Ceyda Düvenci, Selim Naşit, Adile Naşit, Eşref Kolçak, Harun Kolçak, İbrahim Tatlıses, İdo Tatlıses, Öztürk Serengil, Seren Serengil, Suna Yıldızoğlu, Yasemin Allen, Necdet Tosun, Erdal ve Gürdal Tosun, Metin Serezli, Murat Serezli, Nevra Serezli, Gülşah Alkoçlar, Aslışah ve Neslişah Alkoçlar, Nejat Uygur, Behzat Uygur, Nejat Uygur, Defne Samyeli, Deren ve Derin Talu, Türkan Şoray, Yağmur Irmak Ünal.